Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir parkur oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi aşama 1'deyiz. Şöyle ilerliyoruz. Buralar kolay deyip bir de düşüyormuşum. Şimdi arkadaşlar kalplerin üzerinden ilerliyoruz. Kırmızı kırmızı kalplerin. Bu parkur 100 aşama. Ben kolay geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü yani parkurlar çok kolay. Mesela bunun gibi dümdüz gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Şöyle kolay yerler arkadaşlar. Yani ama etrafın kalp olması çok güzel duruyor. Bir de parkur yani koştukça çoğalmıyor. Bazı parkurlarda öyle oluyor. Bu 100 aşama. Hem de kolay. Herkesin yapabileceği şeyden. Yapabileceği açıdan. Şöyle devam ediyoruz. Şu an üçgenlerden geçiyoruz. Burada no pembe. Pembe diyelim. Burada da bence bu. Evet. Şimdi buradan geçelim. Burada normal gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani sağ taraf sol taraf yok. Şöyle çarpıların üstünden gidelim. Şöyle merdiven yok oluyor. Arkadaşlar bunda hep böyle şeyler yok oluyor. Şöyle dümdüz devam edelim. Bu arkadaşlar bakın en kolaylarından biri de bu. Bakar mısınız? Dümdüz yürüyorsunuz sadece. Bu da çikolata. Dümdüz yine yürüdük ama bu yani diğerlerinden daha zor. Şöyle kapatalım. Şimdi burası da böyle. Şuradan atlayabilir miyim acaba? Neyse denemeyeceğim. Şimdi buradan da böyle gidiyoruz arkadaşlar. Buradan ayıcıklardan. Şöyle. Buradan da buradan gidelim. Buraya geçelim. Sonra böyle yapalım. Aşağı çıkıp iniyoruz arkadaşlar. Yürümek başa işte arkadaşlar. Boşa yürütmekten başka bir şey değil. Ama karşıya geçiyoruz. Şöyle çıkalım. Yukarı yukarı yukarı. Burası. Şu kırmızılara basmayacağız.
Şuradan yürüyeceğiz. Arkadaşlar buradan yürüyeceğiz. Bence ay değilmiş. Buradan, burada, buradan. Bu da buradan. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle üçgen şekilde gidiyoruz. Üçgenin yarısı gibi. Şöyle devam edelim. Şimdi merdivenden yukarı çıkacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an yukarı çıkmak üzereyiz. Evet çıktık. Şimdi burada şöyle devam edelim. Bunlar da kayboluyor arkadaşlar. Yavaş arkadaşlarımız. Bilmiyorum yani o kadar da yavaş yoktur bence. Şöyle 41'deyiz şu an. Kolay aşamalar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz buradan. Şöyle buradan devam edelim. Burada bir şey merak ettim. İçinden geçmek yerine üstünden geçsem geçemedim. Şimdi şöyle. Böyle yapacağım daha zor olması için. Şimdi buradan şöyle yapıyorum. Evet bitti. Şimdi arkadaşlar bakın burada görünmeyen böyle bir tane tuzak var. Bakın. Şöyle. Devam edelim. Arkadaşlar şu an böyle bir yerden geçiyorum. Sonra karelerden geçiyorum. Yarısına geldik. 49'dayız. 50'ye gelince yarısında olacağız. 50 aşama daha gideceğiz ve oyun bitecek. Şöyle. Gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın hızlı dediği de var. Şöyle. Benim normal hızımdan daha yavaştır yani düşünün. Şöyle kalplerin üzerinden. Şimdi de böyle yapbozların arasından gibi. Arkadaşlar bir de fare gibi yani karınca gibiyiz, fark ettiniz mi? Her şey çok büyük. Biz miniciyiz. Böyle.
Ve böyle. Bakın o araları atladım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şimdi de böyle.
Kaç kilo gösteriyormuşum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Devam ediyorum arkadaşlar. 61'e geldik. Şöyle. Yuvarlaktayız. Şöyle. Evet arkadaşlar, az kaldı gibi yani. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aşağıdan bir kat daha çıkacağız. Şöyle. Çıkıyorum ve çıktım. Şimdi burayı yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi ikisi de doğru. Şimdi buradan devam edelim. Dümdüz yürüyoruz arkadaşlar. Dümdüz yürüyorum yani. Çok bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden bunu yapmak kolay. Bakın bu kadar parkur yapmışız. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar burada şöyle aralıklar bazen şey olabiliyor veya hani merdiven biri gidiyor, siz tam giderken o siliniyor. O zamanlar düşebiliyorsunuz. Bir de bir şey denemek istediğiniz zaman düşebiliyorsunuz. Ondan harici düşmezsiniz diye düşünüyorum. Çünkü kolay bir parkur. Şöyle dümdüz. Bakın burada şey var. Orası tek.
Böyle. Buradan da böyle dümdüz. Bakın bu kadar yavaş gidiyor. Şöyle. Devam edelim. 80. aşamaya geldik arkadaşlar. Ay arkadaşlar zıplayamadım. Ucuna gelip zıplamanız gerekiyor bir de. Bir de şimdi oradan daha geri gitmeye çalışırmışım. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edeceğim. Böyle düşersem de düşeyim, bana ne. <laughs> Zaten kendim doğmuyor muyum tekrardan? Ama daha hızlı şey bitirmek için. Ama şey için zaten düşmeyeceğimi bildiğim için gidebiliyorum. Burada da yanıyorsunuz arkadaşlar şu kırmızı yerlerde. Şuraya gidelim. Canımızın çok hızlı gitmiş. Şöyle. Arkadaşlar bir de bu oyunda şey var. Hani mesela canınız gitti ya. O can doluyor sonradan. Yani bir daha gittiğinde mesela o yarım bu da yarım harcadı. Normalde ölmeniz gerekiyor. Ama ölmüyorsunuz çünkü canı dolduruyor sonradan. Bu can da dolduruyor. O yüzden ölmüyorsunuz. 88'e geldik, az kaldı. Ya arkadaşlar atlarken insan ölür mü? Evet ölüyor. Arkadaşlar ya yürüdüm normalden. Nasıl düştüm ben oradan? Şöyle devam edelim. Şöyle buradan da 89'a geldik arkadaşlar. Kolaydı. Şimdi diyeceksiniz kolaysa neden düştün? Gerçekten kolaydı ama bende bir sorun vardı orada. Ya da oyun dondu arkadaşlar. Yani oyun donmadı ama oyun birazcık yavaş hareket etti. Ben de nerede olduğunu <laughs> göremedim. Pat diye aşağı kalplerin içine gömüldüm. Şöyle yukarı devam edelim. Bir aşama zaten merdiven çıkmakla uğraşılıyor arkadaşlar. Yani çok, yani bir aşama mesela o 100 aşamadan 5'i merdiven çıkmakla şeydir. Uğraşıyorsunuzdur. Yani o yüzden her şeyden çok var. Onların da şeyini öğrenince kolay oluyor.
Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz. Ana düşüyordum, canım gitti. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hoppa. Anam. Çok fazla gidiyorum. Sakin olacağım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Son anda düşseydim çok üzülürdüm. Arkadaşlar zıplamıyor. Da. Şöyle. Arkadaşlar oyunun sonuna geldik. 99'dayız. Burada da yes. Şöyle. O ben mor alayım. Mor yol. Neden olmuyor mor yol ya? Mavi, yeşil, kırmızı, pembe. Yeşil güzel. Şöyle 50 bu. 100 bu. Anam 300 aldım. Çok hızlı koşuyor işte. Anam aşağı düştük. Çok hızlı arkadaşlar, gösteremeyeceğim. Şöyle 500'ü göstereyim. Şundan bir tane alalım. Anam şuna bir. Aa, buraya düştüm. Arkadaşlar parkurdakileri izleyeceğim. Aa! Heh. Çıkalım. Düştü. Seni kurtarayım mı? Yok, gerek yok. Düştü daha. Ne haber? Binmek ister misin? Şöyle. Şöyle. Ne haber? Bak. Bak. Şöyle. Arkamdan da gökkuşağı takıyorum. Bakın size gökkuşağı çizdim. Şanslısınız. Çok güzel ama gökkuşağı renkleri. Öleceğim. Canım çok gitmiş. Bakalım. Bunlar burada bir üst aşamada olan var mı? Arkadaşlar bir üst aşamada olan şu çocuğu gördüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.